Merhaba değerli arkadaşlar. Akıl Akıldan Üstündür kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda 4. Sınıf Sosyal Bilgiler Dersi 2. dönem 1. yazılı hazırlık çalışmamızın ikincisini sizlere sunmaya çalışacağım. Videolarımızdan anında haberdar olabilmek için Akıl Akıldan Üstündür kanalımıza abone olup ana sayfada yer alan zil resmine tıklamanız gerekiyor. Hazırsanız 4. Sınıf Sosyal Bilgiler Dersi 2. dönem 1. yazılıya hazırlık çalışmamızın ikincisine başlayalım. Bu sınava hazırlık çalışmamız da 5 bölümden oluşuyor. 1. bölümle A bölümüyle sınava hazırlık çalışmamıza başlayalım. A bölümü. Aşağıdaki cümlelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. Bu bölümde de yine 10 tane cümlemiz var. Cümlelerdeki ifadeler doğru ise parantez içine D, yanlış ise Y yazacağız. Birinci cümlemizle başlayalım. İsteklerimizi karşılayamazsak yaşayamayız. Bu ifade doğru mudur? Bu ifademiz yanlıştır. Çünkü bizim yaşamsal faaliyetlerimizi devam ettirebilmemiz için temel ihtiyaçlara ihtiyacımız vardır. İsteklerimiz olmasa da ne yapabiliriz? Yaşamımızı sürdürebiliriz. O yüzden birinci ifademiz nedir? Yanlıştır. İkinci cümlemiz. Gece ders çalışırken ışık yüzümüze vuracak şekilde karşıdan gelmelidir. Bu ifade doğru mudur? Bu ifademiz yanlıştır. Çünkü gece ders çalışırken ışık masanın üzerine vuracak şekilde sol çaprazdan, yani sol taraftan ne yapmalıdır? Gelmelidir. Yüzümüze gelmemelidir. Çünkü yüzümüze geldiği zaman yansıma yapacaktır ve bizim görme açımızı engelleyecektir. O yüzden bu ifademiz nedir? Yanlıştır. Diğer cümlemiz. Ulaşım araçları tekerleğin icadıyla hızlı bir gelişim sürecine girmiştir. Bu ifade doğru mudur? Evet, bu ifademiz doğrudur. Tekerleğin icadıyla beraber ulaşım araçları ne olmuştur? Hızlı bir gelişim sürecine girmiştir. Diğer cümlemiz. Telgraf telefondan sonra icat edilmiştir. Bu ifade doğru mudur? Bu ifademiz yanlıştır. Çünkü telgraf telefondan daha önce icat edilmiştir. 1793'te Claude Chappe tarafından icat edilmiştir telgraf. Telefon ise 1876 yılında Alexander Graham Bell tarafından icat edilmiştir. O yüzden bu ifademiz yanlıştır. Diğer cümlemiz. Hezarfen Ahmet Çelebi uçma denemesiyle bilim tarihine geçmiştir. Bu ifademiz doğru mudur? Evet, bu ifademiz doğrudur. Diğer cümlemiz, bütçemizdeki harcamalarda önceliği isteklerimize vermeliyiz.
Bu ifade doğru mudur? Bu ifademiz yanlıştır. Çünkü bizim bütçemizde harcamaları ilk olarak temel ihtiyaçlara öncelik vermemiz gerekiyor. Eğer paramız kalırsa da isteklerimize ne yapabiliriz? Yer verebiliriz. O yüzden bu ifade yanlış. Diğer cümlemiz, teknolojik ürünler insanların zamandan tasarruf etmelerini sağlar. Bu ifade doğru mudur? Bu ifademiz doğrudur. Mesela uçağı örnek verecek olursak gideceğimiz yerlere hızlı bir şekilde giderek işlerimizi daha kolay, hızlı bir şekilde yapmamıza olanak sağlar. O yüzden bu ifademiz doğrudur. Teknolojik ürünler zamandan tasarruf etmemizi sağlar. Diğer cümlemiz, tasarruf yaparak hem aile hem de yurt ekonomisine katkıda bulunuruz. Bu ifade doğru mudur? Evet, bu ifademiz doğrudur. Diğer cümlemiz, bilim insanları istedikleri hedefe ulaşmak için planlı ve kararlı bir şekilde çalışır. Bu ifade doğru mudur? Bu ifademiz de doğrudur. Doğru yanlışta son cümlemiz, Samuel Morse ampulü bulan kişidir. Bu ifade doğru mudur? Bu ifademiz yanlıştır. Çünkü Samuel Morse neyi bulmuştur? Elektrikli telgrafı bulmuştur. Ampulü bulan kişi kimdir? Tabii ki Thomas Edison'dur. O yüzden bu ifademiz yanlıştır. Evet, bu cümlemizle beraber ne yapmış olduk? Doğru yanlış bölümünü bitirmiş olduk. Hemen diğer bölümümüze, B bölümüne geçelim. B bölümü. Aşağıda boş bırakılan yerleri uygun kelimelerle tamamlayınız. Kelimelerimiz CE ve ISO, Graham Bell, aile bütçesi, mucit, hakem, istek, sağlık, temel, George Marshall ve tüketim. Bu bölümde de yine 10 tane cümlemiz var. Cümlelerde bazı bölümler boş bırakılmış. Bu boş bırakılan yere üst taraftaki kelime ve kelime gruplarımızdan uygun olanları ne yapacağız? Yerleştireceğiz. Hemen birinci cümlemizle başlayalım. Telefonu 1876 yılında nokta nokta icat etmiştir. Evet, bu boşluğumuza ne gelecek? Bu boşluğumuza Graham Bell gelecek. Alexander Graham Bell. Telefonu 1876 yılında Graham Bell icat etmiştir. İkinci cümlemiz, yeme, içme, giyinme ve barınma nokta nokta ihtiyaçlarımızdandır. Bu boşluğumuza ne gelecek? Bu boşluğumuza da temel gelecek. Yeme, içme, giyinme ve barınma temel ihtiyaçlarımızdandır. Diğer cümlemiz, bir aileye ait gelir ve giderleri gösteren tabloya nokta nokta denir. Bu boşluğumuza ne gelecek? Bu boşluğumuza da aile bütçesi gelecek. Aile Bütçesi. Bir aileye ait gelir ve giderleri gösteren tabloya aile bütçesi denir. Diğer cümlemiz, aldığımız ürünlerin üzerinde nokta nokta gibi kalite ve güvenlik işaretleri bulunmalıdır. Bu boşluğumuza ne gelecek? Bu boşluğumuza da CE ve ISO. Evet. CE ve ISO. Aldığımız ürünlerin üzerinde CE ve ISO gibi kalite ve güvenlik işaretleri ne yapmalıdır? Bulunmalıdır. CE neydi arkadaşlar? Avrupa Birliği standartlarına uygun olduğunu belirtiyordu bir ürünün. ISO neydi? Bir ürünün belirlenen ihtiyaçları karşıladığını ne yapıyordu? Bize belirtiyordu. Demek ki aldığımız ürünlerin üzerinde CE ve ISO gibi kalite ve güvenlik işaretleri ne yapmalıdır? Bulunmalıdır. Diğer cümlemiz, cırt cırt bantları İsviçreli bilim insanı nokta nokta icat etmiştir. Bu boşluğumuza ne gelecek? Bu boşluğumuza da George Mestral gelecek. Evet, bu boşluğumuza George Mestral gelecek. Cırt cırt bantları İsviçreli bilim insanı George Mestral ne yapmıştır? İcat etmiştir. Diğer cümlemiz, yeni bir buluş ortaya koyan, icat eden kimseye nokta nokta denir. Bu boşluğumuza ne gelecek? Buraya da mucit gelecek. Yeni bir buluş ortaya koyan, icat eden kimseye mucit denir. Diğer cümlemiz, steteskop nokta nokta alanında kullanılmaktadır. Bu boşluğumuza ne gelecek? Buraya da sağlık gelecek. Steteskop sağlık alanında kullanılmaktadır. Diğer cümlemiz, üretilen ürünlerin tüketiciler tarafından alınıp kullanılmasına nokta nokta denir. Bu boşluğumuza ne gelecek? Buraya da tüketim gelecek. Üretilen ürünlerin tüketiciler tarafından alınıp kullanılmasına tüketim denir. Diğer cümlemiz, tüketiciler aldıkları ürünlerle ilgili sorunlar için tüketici sorunları nokta nokta heyetine başvururlar. Bu boşluğumuza ne gelecek? Buraya da hakem gelecek. Tüketiciler aldıkları ürünlerle ilgili sorunlar için tüketici sorunları hakem heyetine başvururlar. Tabii bu tüketici sorunları hakem heyetine başvurabilmemiz için arkadaşlar bizim ne yapmamız gerekiyor? Alışverişlerden sonra mutlaka fiş veya fatura almamız gerekiyor. Yani bunu hiçbir zaman unutmayın. Evet, hemen boşluk doldurmada son cümlemize bakalım. Karşılanmadığında yaşamsal faaliyetlerimizi doğrudan etkilemeyen şeylere nokta nokta denir. Bu boşluğumuza ne gelecek? Buraya da istek gelecek.
Evet, son boşluğumuza da istek gelecek. Karşılanmadığında yaşamsal faaliyetlerimizi doğrudan etkilemeyen şeylere ne diyoruz biz? İstek diyoruz. Evet, bu cümlemizle beraber boşluk doldurma bölümünü de bitirmiş olduk. Hemen diğer bölüme, C bölümüne geçelim. C bölümü. Aşağıdaki tabloda verilen teknolojik ürünleri kullanım alanları ile ne yapacağız arkadaşlar? Eşleştireceğiz. Evet, burada neler var? Teknolojik ürünler var. Burada da kullanım alanları var. Buradaki teknolojik ürünler nerelerde, günlük hayatta biz nerelerde kullanıyorsak onlarla ne yapacağız? Eşleştireceğiz. İsterseniz ilk teknolojik ürünümüzle başlayalım. Birinci ürünümüz tablet bilgisayar. Tablet bilgisayar arkadaşlar biz günlük hayatımızda hangi alanlarda kullanıyoruz? Baktığımız zaman iletişim alanında ne yapıyoruz? Kullanıyoruz. Buraya ne yapıyoruz? 1 yazıyoruz. 2'ye bakalım. Endoskop kamera. Endoskop kamerayı arkadaşlar biz günlük hayatımızda hangi alanlarda kullanıyorduk? Tabii ki sağlık alanında. Buraya ne yapıyoruz? 2 yazıyoruz. 3'e bakalım. Fotokopi makinesi. Fotokopi makinesini biz hangi alanda kullanıyorduk? Eğitim alanında. Buraya 3 yazıyoruz. 4'e bakalım. Buharlı ütü. Buharlı ütüyü biz hangi alanda kullanıyoruz? Daha çok ev işlerinde. Buraya 4 yazıyoruz. 5'te gemi var. Gemiyi de biz hangi alanlarda kullanıyorduk? Ulaşım alanında ne yapıyorduk? Kullanıyorduk. Evet, bu tarz soru arkadaşlar sınavlarda mutlaka karşınıza çıkacaktır. Umarım sizler için faydalı olur. Evet, C bölümünü de ne yapmış olduk? Böylelikle bitirmiş olduk. Hemen D bölümüne geçelim. D bölümü. Aşağıdaki kavramları ve açıklamalarını doğru bir şekilde eşleştiriniz. Burada kavramlarımız var. Tüketim, aile bütçesi, ekonomik faaliyet, ihtiyaç ve istek. Karşılarında da bu kavramların açıklamaları var. Kavramların açıklamaları hangisi ise onunla ne yapacağız arkadaşlar? Eşleştireceğiz. İsterseniz birinci açıklamamızla başlayalım. Bir ailenin gelir ve giderlerini gösteren tablo. Buna ne diyoruz biz? Aile bütçesi diyoruz. Aile bütçesinin numarası kaç? 2. Buraya 2 yazıyoruz. İkinci açıklamamıza bakalım. Karşılanması zorunlu gereksinimler. Bunlara ne diyorduk biz? İhtiyaç diyorduk. İhtiyacın numarası 4. Buraya 4 yazıyoruz. Diğer açıklamamıza bakalım. Üretilen şeylerin kullanılıp harcanması. Buna ne diyorduk arkadaşlar biz? Tüketim diyorduk. Tüketimin numarası 1. Buraya 1 yazıyoruz. Diğer açıklamamıza bakalım. Karşılanmadığında yaşamsal faaliyetlerimizi doğrudan etkilemeyen şeyler. Bunlara ne diyorduk biz? İstek diyorduk. İsteğin numarası 5. Buraya 5 yazıyoruz. Son açıklamamız İnsanların geçimlerini sağlamak için yaptığı işlerin her biri. Bunlara ne diyorduk biz? Ekonomik faaliyet. Buraya da 3 yazıyoruz. Arkadaşlar bu tarz soru da sınavlarda çıkabilir. Sizlere örnek olması açısından bu tarz bir soruyu göstermek istedim. Evet, böylelikle ne yapmış olduk? D bölümünü de bitirmiş olduk. Hemen E bölümüne, çoktan seçmeli soruların olduğu bölüme geçelim. E bölümünde 12 tane sorumuz var. Soruları okuyup ne yapacağız? Doğru seçeneği işaretleyeceğiz. Hemen birinci sorumuzla başlayalım. Ürünlerin üretim, dağıtım, tüketimleri ile ilgili yukarıdaki eşleştirmelerinden hangileri doğrudur? Bakalım. Tarlada buğday yetiştirmek üretim. Doğru mudur? Doğrudur. İkiye bakalım. Marketten bisküvi almak dağıtım. Bu dağıtım mıdır? Hayır. Normalde ne olması lazım? Bunun tüketim olması lazım. Burada yanlış ifade edilmiş. Üçüncüye bakalım. Yemekte ekmek yemek tüketim doğrudur. Evet, demek ki 1 ve 3 doğru. 1 ve 3 hangi şıkta var? B şıkkında var. Birinci soruda aradığımız doğru cevap B şıkkı. İkinci sorumuz. Helikopterler hangi hayvandan esinlenerek tasarlanmıştır? Bu direkt cevap verebileceğimiz sorulardan birisi arkadaşlar. Hangisidir? Tabii ki Yusufçuk böceği. İkinci soruda aradığımız doğru cevap B şıkkı. Hemen üçüncü sorumuza geçelim. Aşağıdaki davranışlardan hangisi teknolojik ürünlerin yanlış kullanımına verilebilecek örneklerden biri olamaz? Yanlış örneklerden biri olamaz demiş. Bakalım, televizyonu yakından izlemek, evet bu yanlış bir davranıştır. Süratli otomobil kullanmak, evet teknolojinin yanlış kullanılmasından birisidir. Yerlere çöp atmak, arkadaşlar yerlere çöp atmak teknolojiyle alakalı değildir. Evet, aradığımız doğru cevap bu. D'ye bakalım. Uzun telefon görüşmeleri yapmak. Bu da bizim teknoloji ürünlerini kullanırken yaptığımız yanlışlardan birisi. Üçüncü soruda demek ki aradığımız doğru cevap C şıkkı. Dördüncü sorumuz. Yukarıda verilen icatlardan hangisi ulaşım araçlarının gelişmesinde etkili olmuştur? Bir de ampulün icadı var, 2'de tekerleğin bulunuşu var, 3'te telefonun icadı var, 4'te matbaanın icadı var. Evet, bunlardan arkadaşlar hangisi ulaşım araçlarının gelişmesinde etkili olmuştur? Tabii ki bu nedir? Tekerleğin bulunuşu. Evet, dördüncü soruda demek ki aradığımız doğru cevap neymiş? B şıkkıymış. Hemen beşinci sorumuza geçelim.
Gereğinden çok TV izleyen bir çocukta yukarıdaki durumlardan hangileri gözlenir? Gereğinden çok TV izleyen diyor. Bakalım, uykusuzluk görülür mü? Evet, görülür. Beden gelişimi olumsuz etkilenir mi? Evet, etkilenir. Hayal gücünün azalmasına sebep olur mu? Evet, sebep olur. Arkadaşlarıyla olumlu ilişkiler kurması? Hayır. Biz fazla televizyon izlediğimiz zaman arkadaşlara ne yapamayız? Zaman ayıramayız. Onlarla ilişkilerimiz iyi olmak yerine ne olur? Daha da kötüleşir. Evet, demek ki gereğinden çok televizyon izlediğimizde bizim uykusuzluk, beden gelişimi olumsuz etkileniyor ve hayal gücü azalıyor. 1, 2, 3. 1, 2, 3 hangi şıkta var? C şıkkında var. Beşinci soruda aradığımız doğru cevap C şıkkı. Altıncı sorumuz. Ampulün mucidi Edison ampulü bulmak için yüzlerce deney yapmıştır. Sonunda ampulü ne yapmıştır? İcat etmiştir. Buna göre Edison'un hangi özelliği çalışmalarında başarılı olmasını sağlamıştır? Evet, çoğu yerde arkadaşlar Edison'un 1000 deneme sonucunda ampulü bulduğu ne yapılıyor? Söyleniyor. Evet, biz olsak belki bir iki denemeden, hadi 10 diyelim, 100 diyelim, denemeden sonra ne yaparız? Bırakırız. Ama Edison ne yapıyor? Israr ediyor ve sonunda da ampulü ne yapıyor? İcat ediyor. Meraklı olması mı? Hayır. Zeki olması mı? Hayır. Gözlemci olması mı? Hayır. Bu nedir? Azimli olmasıdır. Ampulü icat edene kadar ne yapmıştır? Deneylerine devam etmiştir. Bu da onun ne olduğunu gösteriyor? Azimli olduğunu gösteriyor. Altıncı soruda aradığımız doğru cevap nedir? A şıkkıdır. Hemen 7. sorumuza bakalım. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yerlere hangi kelimeler yazılmalıdır? Bakalım. Çalışarak ya da bir hizmet üreterek kazandığımız paraya. Bu nedir arkadaşlar? Gelirdir. İhtiyaçlarımızı karşılamak için harcadığımız paraya da ne olur? Gider deriz. Evet, demek ki ne olacak? Gelir gider. Gelir gider hangi şıkta var? C şıkkında var. 7. soruda aradığımız doğru cevap nedir? C şıkkıdır. 8. sorumuz. Buluş yapma sürecinde izlenecek aşamaların ilk basamağı aşağıdakilerden hangisi olmalıdır? Bizim buluş yapabilmemiz için arkadaşlar ilk olarak neyi belirlememiz lazım? Bir sorun, bir problem veya bir ihtiyacı belirlememiz gerekiyor. O yüzden bu soruda aradığımız doğru cevap nedir? D şıkkıdır. İhtiyacı belirlemek. Zaten mucitler de ne yapmışlardır? Önce ihtiyaç olan alanları belirlemişlerdir. Ona göre de icatlarını yapmışlardır. 8. soruda aradığımız doğru cevap D şıkkı. Hemen 9. sorumuza geçelim. 9. sorumuz.
Dini yapılara ve tarihi güzelliklere sahip bu bölgemizde nokta nokta dayalı ekonomik faaliyetler yürütülür. Bu cümleyi tamamlayacak en uygun kelime aşağıdakilerden hangisidir? Hayvancılığa, turizme, sanayiye, tarıma. Arkadaşlar bizim burada dikkat edeceğimiz ipuçları nedir? Tarihi güzellikler var ve dini yapılar var. Bunlar olduğu zaman insanlar ne yapacaktır? Buraya ziyarete geleceklerdir, gezilere gelecektir. Bu da nedir? Tabii ki turizmin gelişmesine katkı sağlayacaktır. Evet. 9. soruda bizim aradığımız doğru cevap nedir? B şıkkıdır. 10. sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi ihtiyaçlar sıralamasında diğerlerinden sonra gelmelidir? Baktığımız zaman ayakkabı bizim temel ihtiyacımızdır. Süt temel ihtiyacımızdır. Ekmek temel ihtiyacımızdır. Ama saat arkadaşlar bizim temel ihtiyacımız değildir. Çünkü saat olmasa da biz ne yapabiliriz? Yaşamımızı sürdürebiliriz. O yüzden saat bu saydığımız arkadaşlar ayakkabı, süt ve ekmekten sonra gelmelidir. Önce bunları alacağız. Eğer paramız kalırsa ne yapacağız? Saati alacağız. O yüzden 10. soruda aradığımız doğru cevap nedir? A şıkkıdır. Hemen 11. sorumuza geçelim. Öğretmen eskiden bir kentten başka bir kente gitmek için hayvan gücünden yararlanılıyordu. Yolculuk hem uzun zaman alıyor hem de güçlüklerle doluydu. Artık kentten kente de ülkeden ülkeye de gitmek çok kolay ve ucuz. Bir zamanlar günlerce süren yolculuklar hava yoluyla birkaç saatte sona eriyor. Öğretmenin anlatımında ulaşım alanındaki teknolojik gelişmelerin hangi yönü vurgulanmamıştır? Bakalım ekonomik oluşu var mı? Evet vardır. Yaşamı kolaylaştırması vardır. Hızlı oluşu vardır. Ama kimler tarafından geliştirildiği arkadaşlar bu metinde verilmemiştir. O yüzden 11. soruda aradığımız doğru cevap nedir? D şıkkıdır. 12. ve son sorumuz projeksiyon, televizyon, otomobil, steteskop sırası ile hangi teknolojik kullanım alanlarına aittir? Projeksiyona baktığımız zaman arkadaşlar biz eğitim alanında kullanıyoruz. Televizyona baktığımız zaman daha çok iletişim alanında kullanıyoruz. Otomobili ulaşım alanında kullanıyoruz. Steteskop ise sağlık alanında ne yapıyoruz? Kullanıyoruz günlük hayatımızda. Eğitim, iletişim, ulaşım ve sağlık. Eğitim, iletişim, ulaşım ve sağlık hangi şıkta var? D şıkkında var. 12. soruda aradığımız doğru cevap neymiş? D şıkkıymış. Evet, bu son soruyla beraber 4. sınıf sosyal bilgiler dersi 2. dönem 1. yazılıya hazırlık çalışmamızın ikincisini ne yapmış olduk? Bitirmiş olduk. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Şimdiden herkese sınavlarında başarılar diliyorum. Başka bir eğitici videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.